Kuşadası Belediyesi'nden 2020-2024 dönemi stratejik planına yönelik olarak kamuoyunda başlatılan karalama kampanyası ile ilgili bir açıklama yapıldı. Açıklamada, bu konuda belirli çevrelerce belediyemizin hizmetlerini ve çalışmalarını karalamaya yönelik kelime oyunları ile yapılan art niyetli yayınlar gerçekleri yansıtmamaktadır. Ayrıca bu tarz yayınlar ile diğer kurumlarda zan altında bırakılmaktadır denildi. Kuşadası Belediyesi'nden konuyla ilgili yapılan açıklama şöyle. Türkiye'deki tüm belediyelerde 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu ile 5393 sayılı Belediye Kanunu 41. maddesi gereğince hazırlanması gereken stratejik yönetim planları Kuşadası Belediyesi'nde de 5 yıllık dönemleri kapsayacak şekilde yıllardır yapılmaktadır. Belediyemizin çağdaş yönetim anlayışı içerisinde kurum kaynaklarının ve süreçlerinin verimli bir şekilde kullanılması ve başarılı kurumsal performansa ulaşmayı hedefleyen stratejik planlar, mali gider bütçelerini kapsar. 2020-2024 dönemi stratejik planlamada belediyemiz Hukuk İşleri Müdürlüğümüzün faaliyet ve projelerini içeren bütçe çalışması da yapılmıştır. Bu konuda belirli çevrelerce belediyemizin hizmetlerini ve çalışmalarını karalamaya yönelik kelime oyunları ile yapılan art niyetli yayınlar gerçekleri yansıtmamaktadır. Ayrıca bu tarz yayınlar ile diğer kurumlar da zan altında bırakılmaktadır. Bu art niyetli yayınların aksine 2010 yılından itibaren belediyemizde hazırlanan stratejik planlamalarda olduğu gibi 2020-2024 yıllarını kapsayan bu planlamada da yer alan Hukuk İşleri Müdürlüğü gider bütçesinde idare adına açılması muhtemel davaların mahkeme harç ve giderleri yer almaktadır. Kamuoyuna saygı ile duyurulur. Kuşadası'nın merkezinde yer alan Türkmen Mahallesi'ndeki bir ikamette yangın çıktı. Mahallede paniğe neden olan yangının kundaklama sonucu çıktığı iddia edildi. Yangın, Türkmen Mahallesi Sümbül Sokak'ta önceki akşam saat 20.30 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kentsel dönüşüm kapsamında boşaltılan binadan dumanlar yükseldiğini gören vatandaşlar durumu 110 ekiplerine bildirdi. Olay yerine çok sayıda Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekibi sevk edildi.
Yangın kısa sürede kontrol altına alınarak söndürülürken, yangın sonrası yapılan ilk incelemede binada elektrik olmadığı için kundaklanmış olabileceği ihtimali üzerinde duruldu. Hem itfaiye hem polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı. Hakkında gece vakti silahlı yağma suçundan kesinleşmiş 20 yıl 5 gün hapis cezası bulunan Nurullah Genç, Kuşadası polisi tarafından saklandığı evde yakalandı. Kuşadası İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Büro Amirliği ekipleri, gece vakti silahla yağma suçundan hakkında 20 yıl 5 gün kesinleşmiş hapis cezası olan Nurullah Genç'in ilçede olduğu bilgisine ulaştı. Bunun üzerine çalışma başlatan polis, Genç'in saklandığı adresi belirledi. Ardından dün Alacamescit Mahallesi'ndeki söz konusu adrese operasyon düzenleyen Kuşadası polisi, gasp zanlısı Nurullah Genç'i yakaladı. Gözaltına alınan Genç, polisteki işlemlerinin ardından sevk edildiği adliyede çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Son günlerde Kuşadası'nın farklı noktalarında sıkça görülen siyah renkli yılanlar vatandaşlar arasında endişeye yol açtı. Kısa adı Ekodost olan Ekosistemi Koruma ve Doğa Sevenler Derneği'nin başkanı Bahattin Sürücü, baharın gelmesiyle birlikte kış uykusundan uyanan yılanların tam kapanma yüzünden daha fazla görülmeye başladığını, ancak zehirsiz oldukları için kesinlikle öldürülmemesi gerektiğini açıkladı.
Bunlar ne yılanı böyle ya?
Allah Allah, güzel Allah'ım. Allah'ım.
Kuşadası'nın farklı mahallelerinde son günlerde sık sık görülen siyah renkli yılanlar halk arasında endişe ve paniğe yol açtı. Yaklaşık 2,5-3 metre uzunluğundaki yılanlarla ilgili ihbarların artması üzerine Ekodost bir çalışma başlattı. Dernek Başkanı Bahattin Sürücü ve beraberindeki uzman ekip dün yılanların son görüldüğü Alacamescit Mahallesi'ne giderek saha incelemesi yaptı. Yapılan araştırmada yılanların Latince adı Dilichophis jugularis olan zehirsiz bir türe ait oldukları belirlendi. Yılanların kış uykusundan uyanma vaktinin Covid-19 pandemisi nedeniyle tam kapanma dönemine denk geldiğini açıklayan Bahattin Sürücü, yılanları görenlerin sakin kalması ve onları rahatsız etmemeleri gerektiğini söyledi. Zehirsiz oldukları için bu tür yılanların insanlara zarar vermelerinin mümkün olmadığının altını çizen Ekodost Başkanı Sürücü, bu yüzden yılanların kesinlikle öldürülmemelerini istedi.
Vatandaşlar bize ihbar etti yılanlar geldi diye. Biz de Yılanların olduğu yeri zaten daha önceden biliyoruz ve her yıl bu bölgeden ihbarlar alıyoruz. Çünkü bu bölgede çok metruk ve kullanılmayan harabe şeklinde evler var. Yılanlar için tam uygun bir ortam oluşmuş. Tabii beslenmeleri için de çok önemli bir faktör var orada. Çünkü fare çok o tip yerlerde. Fare de çok olunca yılanlar orayı benimsemiş. Bu yılanlar da aslında kimse göremezdi. Ancak çiftleşme yaptıkları için insanlar onları görme durumunda kaldı. Ancak orada vatandaşın tabii doğal olarak korkuyla öldürün diye bağırması çok yanlış bir olay tabii. Bu konuda bilinçlendirme yapmak lazım. Çünkü o gördüğümüz yılanların hiçbiri zehirli bir tür değil. Ki zehirli bile olsa öldürülmemesi gerekti. Ki bazı vatandaşlar geçen yıl aynı şekilde bir vaka olmuştu. Ki bahçesinde en gerek yılanı, en zehirli yılan görmesine rağmen öldürmemiş. Bize haber verdi. Daha sonra o yılan oradan alınarak tekrar doğal yaşam alanına bırakıldı. Yani bazen böyle bilinçli insanlar çıkıyor ama diğer insanlara da bu konuda bilinçlendirme yapmak lazım. Çünkü özellikle o yılanlar kara yılan, zehirsiz bir yılan. Aslında bence sevinmeleri lazım. Çünkü o bölgede ne kadar fare varsa onları tüketiyor. Onların azaltıyor. Yoksa fareler birçok hem hastalık yapar hem evlere girmesi daha kolaydır. Bu yönden çok yılanların da yararı oluyor. Ve insanlara pek zararı olan bir tür değil bu. Ama o metruk binalara girilmemesi lazım. Ve ilaçlama yapın diyorlar belediye karşı. Biz de belediyeyle de görüştük. Kesinlikle ilaçlama yapılmaması lazım. Çünkü oradaki ekosisteme büyük zarar verir ilaçlama. O konuda onlar da zaten ilaçlama yapmadıklarını bize bildirdiler.
Vatandaşlara ne dersiniz? O yılanları gördüğü zaman ne yapmaları gerekiyor?
Bence sakin olmaları lazım. Yılan zaten insanı görünce kaçar ve onların olduğu bulunduğu tarafa kesinlikle gelmez yılan. O metruk binalar orada temizlenmediği müddetçe o yılanlar orada kalacak tabii. Çünkü orada çok metruk ve harabe şeklinde bina var. Oralarda yılanlar biz 60'a yakın kaplumbağa yavrulamış ve o arsanın içerisinden çıkamamış. Biz onları da aldık, doğal alana bıraktık.
Aydın Büyükşehir Belediyesi ile Kuşadası Belediyesi tarafından İkiçeşmelik Mahallesi'nde başlatılan alt ve üst yapı yenileme çalışmaları büyük bir hızla devam ediyor. Belediye Başkanı Ömer Günel'in başlattığı alt ve üst yapı yenileme atağı, Kuşadası'nın bugüne kadar en çok ihmal edilen mahallelerinden İkiçeşmelik'te devam ediyor.
Kuşadası Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nün yaklaşık 30 yıldır tek bir çivinin bile çakılmadığı bölgede yürüttüğü çalışmalar kapsamında İkiçeşmelik Mahallesi'ne bugüne kadar 1,5 kilometreye yakın yağmur suyu hattı döşendi. Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ASKİ ekipleri ise içme suyu ve kanalizasyon hatlarını yenilemeyi sürdürüyor. Dört farklı kurumun işbirliği içerisinde çalıştığı mahallede Aydem ve Türk Telekom ekipleri de elektrik, telefon ve internet hatlarını iyileştirme işlerini sürdürüyor. Altyapı çalışmalarının tamamlanmasından sonra Kuşadası Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri İkiçeşmelik Mahallesi'nde 22 bin metrekare yol yapacak ve 5 bin metrekare kaldırım taşı döşeyecek. Çalışmalar sona erdiğinde mahalledeki bir cadde ile bağlantılı 19 sokağın tamamının alt ve üst yapıları yenilenmiş olacak.